Hepinize merhaba ben Berke. Bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi üç Mobile'da çalımlar ve skill'ler nasıl at- atılır onu göstereceğim. Hemencik konuya gireceğim. İlk hareketimiz keskin dokunuş. Şimdi nasıl yapıyoruz? Depara basarken gidiyoruz ya, bir anda iki kere tıklayıp diğer tarafa gidiyoruz. Bak çalım oldu. Gidiyoruz ya, bir anda bam. Bir tarafa doğru iki kere ittiriyoruz ya da öne. Şöyle. Olamadı bu sefer. Şöyle. Şöyle ittirdik. Bak nasıl hemen geçtik oraya, gördünüz mü? Vurduk, gol. Şöyle mesela bir anda şaşırtabiliriz. Böyle giderken düz. Hop buradayım. Neyse biz hemen diğer hareketimize geçelim vakit kaybetmeden. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdiki hareketimiz fake shoot. Nasıl yapılır hemen göstereyim. Şimdi şurada bas, bir kere bastık diğer tarafa. Yani bir tarafa iki kere ittiriyoruz. Aynı şeydeki gibi. Keskin dokunuştaki gibi. Şöyle geliyoruz. Fake shoot. Bam. Fake shoot yapamadım bu sefer. Hızlı yapmamız lazım. Fake shoot. Bam. Gördüğünüz, istediğiniz yöne doğru ittirebilirsiniz. İlk kere ittirin gider. Şuta bastıktan sonra hemen yapın ama. Animasyonu girdiği an anlarsınız zaten. Geç kalırsanız e, şut gider kaleye. Neyse biz hemen diğer hareketimize geçelim. Devam ki. Şimdiki hareketimiz arkadaşlar makas çalım. Bunun için de özelliği olması lazım. Mesela şey de var. Mbappe, Salah, Ronaldo ve Ronaldinho ve benzeme var bu, bu hareketler. Ama diğer oyuncular da olabilir. Yani ben sadece öne çıkanları söyledim. Şimdi nasıl yapılıyor? Oyuncu bu tarafa bakıyor yani. Sağa doğru bakıyorsa o yöne doğru ittireceksiniz. Baktığı yöne doğru depa basıp ileri. De, depara ileri. Depara ileri. Yani oyuncunun ilerlediği yöne doğru yapmanız lazım. Depar tuşu artı ileri. Bu kadar. Depar ileri. Depar ileri. Bak şu an sola doğru gittiği için sola doğru yapıyorum. Yön çubuğunu. Depara basıp ileri. Bu kadar arkadaşlar, mantığı çok basit. Şimdi hemen diğer hareketimize geçelim. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdiki hareketimiz çapraz bacak dönüşü. Bu hareket ise Mbappe ve Ronaldo gibi isimler de var. Yine kontrol edebilirsiniz kimlerde var diye. Oyuncunun gittiği yöne, yönünün doksan derece yukarısına ya da aşağısına. Mesela depara basıp ileri, yukarı. Şöyle gidiyor ya. Bu sefer yukarı yapıyoruz. Depara basıp yukarı. De, depar yukarı. Depar. Of, başka bir şey yaptım ama güzel attım ha. Depar. Depar aşağı. Depar aşağı. Depar. Bak ileri de yapabiliyorsunuz aslında. Oyuncu tam doksan derece şeyine doğru yapmanız lazım. Gittiği yönü değil de e, soluna ya da sağına. Oyuncunun sağa ya da soluna. O mantık. Öyle düşünün. Neyse arkadaşlar, biz hemen diğer hareketimize geçelim. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdiki hareketimiz bilek hareketi. Bunun için deparla giderken bir an depara basıp altmış derece yukarı basmanız lazım. Yani şu, şunu yapmanız lazım oyuncunun gittiği yönün şöyle şu tarafına doğru. Depara gidiyor, depar altmış derece diğer tarafına.
Tam düz değil, tam yukarıda değil. Tam şu altmış derece şu yani. Özellikle yine belirli oyuncular da var. Neymar, Ronaldinho, Cruyff, Cafu gibi. Yani Brezilyalı ama çoğu oyuncu da bulursunuz. Şimdi hemen diğer hareketimize geçelim. Devam ki. Evet, şimdi karakterimiz Marsilya dönüşü. Oyuncu böyle gidiyor arkadaşlar. Sola doğru gidiyor. Böyle buraya yapacaksınız. Buraya döneceksiniz depara bastıktan sonra. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu yine şey gibi oyuncular da var. Marsilya dönüşü, bir Cruyff, Neymar, Xavi, Pedri gibi oyuncular da var. Daha yeni bulabilirsiniz eFootball uygulamasından hangi oyuncularda olduğunu. Çok basit bir şey yani. Anlarsın. Depara bastın. Çapraz şeyine. Çapraz arkası. Bam. Çok güzel bir harekettir. Neyse hemen biz diğer hareketimize geçelim. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimiz çift dokunuş. Çift dokunuş çok kullanılan bir harekettir. Genellikle Messi, Neymar, Mbappe, Foden, Salah gibi oyuncular da bulunur. Yine eFootball uygulamasından bakabilirsiniz. Şimdi olayımız çok basit. Yani en basit çalım olabilir belki. Depara bastınız ileri. Depara bastınız ileri. Depara bastınız ileri. Bu kadar. Hatta bunu şöyle e, bota karşı da göstermek isterim. Bam, bak nasıl kolay atıyorsunuz çalım. Bam. Görüyorsunuz çok kolay geçiliyor. Hatta fake shoot yapalım. Fake shoot yukarı. Onu da göstermiş oldum bak, yani inceden unuttuysanız. Hop hop. Normal geçerdi ama şansa geçmedi. Şimdi bunun kontrollü hali var arkadaşlar. Bunda yine altmış derece yapmam lazım. Önce bölge değil, şu tarafa doğru. Yine tam yukarı değil, ya da tam yana değil. Kontrollüsü yine depara basıyorsunuz. Bam. Bam. Daha kontrollü gidiyor fark ettiyseniz. Neyse arkadaşlar, böyle çalım videoların daha devamlı gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.